Cimatron 15 versiyonu ile birlikte eklenmiş olan en yeni özelliklerden diğer bir tanesi slot takım yolu seçeneğidir. 2.5 eksen prosedürler içerisine dahil edilmiş bu yeni özellik sayesinde tanımlı ceplerin veya kanalların merkez noktasından geçen takım yolları oluşturabilmek çok daha hızlı ve kolay. Şimdi örnek parça üzerinde inceleme gerçekleştireceğiz. Öncelikle prosedür seçimini yaparak başlıyoruz. 2.5 eksen prosedürleri arasından slotting seçimini yapıyoruz. Bu yeni prosedürümüz içerisinde iki farklı yoldan çizgi seçimi yapılabilmektedir. İlk olarak kendi oluşturmuş olduğumuz bir çizgiyi normal seçim yöntemiyle manuel şekilde seçebilmek mümkün. Bu işlem için Centerline seçeneğini kullanıyoruz. İkincisi ise Pocket seçeneğini kullanarak otomatik şekilde belirlemek. Bu seçenek seçilen ceplerin merkez çizgisini otomatik tanımlayabilmektedir. Şimdi cep seçimi ile devam ediyoruz. Cep seçimine tıklamanın ardından bir uyarı ekranı görüntülenir. Eğer cep merkezleri henüz hesaplatılmadıysa bu uyarı ekranı açılmaktadır. Burada şimdi hesapla seçeneğini işaretleyerek işleme devam ediyoruz. Açılan ekranda görüldüğü üzere ceplerin tamamında otomatik merkez çizgisi tanımlı şekildedir. Şimdi ekranı biraz yakınlaştırarak yeni eklenmiş olan bir özellikten bahsedeceğiz. Slot prosedür ile eklenmiş olan bu özelliğimizin ismi Slot Likelihood, yani slot olasılığı veya slot ihtimali denilebilir. Seçilen slotu yüzde üzerinden olasılığını değerlendirmektedir ve bu değerlendirmeyi 0 ile %100 arasında yapmaktadır. Yani %100 oranı tam bir slot uyumluluğu olduğu anlamına gelmektedir. Şimdi ekran üzerinde seçimler yaparak kontrolünü sağlayalım. Her yapılan seçim için değerleri bu yeni eklenmiş alanda görebilmek mümkün. Şimdi üzerinde takım yolu oluşturulacak cebi seçiyoruz ve onaylayarak çıkıyoruz. Ardından kullanacak olduğumuz takımın seçimini yapıyoruz. Hareket parametreleri kısmına geldiğimizde bu prosedür için belirlenmiş olan seçenekleri göreceğiz. Giriş ve çıkış noktası bölümünde kullanabileceğimiz 3 farklı seçeneğimiz bulunmaktadır. Bu işlem için doğrudan giriş yöntemini kullanacağız. Kesme tekniği olarak ise iki farklı seçeneğimiz bulunmaktadır. Bu işlem için slotting seçimiyle devam ediyoruz. Geriye kalan hesaplatarak sonucu görmek. Hesaplama tamamlandı ve başarılı şekilde slot takım yolu oluşturuldu. Şimdi simülasyon üzerinde çalışmayı göreceğiz.
Slot takım yolu prosedürü kendi içerisinde birden fazla kesme ve giriş tekniği bulundurmaktadır. Şimdi bu teknikleri kullanarak takım yolu hazırlayacağız ve sonucu beraber göreceğiz. Hazırlamış olduğumuz slot takım yoluna giriş yapıyoruz. Cep seçimi tamamlandı ve şimdi hareket parametrelerini belirleyeceğiz. Bu sefer ilk yaptığımızın aksine giriş yöntemi olarak rampa seçeneğiyle bir takım yolu oluşturacağız. Kesme tekniği olarak slotting seçeneğini tercih ediyoruz. Hesaplatarak sonucu görelim. Hesaplama tamamlandı ve takım yolu başarılı şekilde oluşturuldu. Yakınlaşarak kontrol ettiğimizde vermiş olduğumuz rampalı girişi takım yolu üzerinde görebilmekteyiz. Şimdi diğer bir tekniği kullanarak takım yolu oluşturacağız. Takım yoluna giriş yapıyoruz. Cep seçimi tamamlandı ve şimdi hareket parametrelerini belirleyeceğiz. Giriş yönteminde bir değişiklik uygulamayacağız. Rampalı olarak kalabilir. Bu sefer diğer yaptıklarımızın aksine kesme tekniği olarak Trochoidal seçeneğini kullanarak bir takım yolu oluşturacağız. Seçimin ardından hesaplatarak sonucu görelim. Hesaplama tamamlandı ve takım yolu başarılı şekilde oluşturuldu. Şimdi oluşturmuş olduğumuz her iki slotting takım yolu seçeneğini simülasyon üzerinde göreceğiz. Takım yolu seçimleri ardından simülasyona giriş yapıyoruz. Yeni slot takım yolu seçeneğimizle bu tarz cepler için takım yolları oluşturabilmek artık çok daha hızlı ve kolay.